Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir Mobile Legends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İRİTHEL ablayı oynayacağız. Bugün canım İRİTHEL oynamak istese ben de aldım, oynayacağım hocam. Peki bunlar duo lane yaparsa beni dögerler. İRİTHEL erken oyunda güçsüz, date'de zank zunk vuran bir pik. Ben de dedim hocam bir İRİTHEL'imiz var, alalım. Şimdi karşımızda Hanabi falan vardı. Rafaela burada yok. Hanabi de gelmemiş. İyi iyi, Hanabi'nin gelmemesi iyi olmuş. Şöyle bir tane zınk diye vurduğum zaman. Tamam güzel. Ama orada niye o kadar zorladınız ki ya? Bu abimiz çıkacak gibi durmuyor. Sanki çıkmaz da. Onda mütevellit. Tamam biz şöyle İRİTHEL amcayla. Ben bunun bariyerini alırım ya. Sıkıntı yok. Şöyle skillimiz geldikçe onun kafasına zınk diye bariyerini basacak zaten. Bariyer almamışım, bakmadım. E var. Allah Allah. İlginç, güzel. Tamam. Bizimkiler iki kill verdi. Aa, mid'den ne Mid'e gidebilir miydim? Gidemedim. Neyse. Rafaela'yı görüyorum oradan. Peki bana doğru gelme ihtimali var gibi duruyor ya. Yok, mid'de oynuyorlar hala. Güzel. Bu eleman kule altından çıkmıyor. Tamam, biz şuradan ne kadar altın dızalıyorsak bizim için o kadar iyi. Oo güzel güzel, yüz otuz altın yüz otuz altındır yahu. Mid'de bayağı savaş dönüyor lan, parçaladılar neredeyse midi. Bu arada arkadaşlar videonuz hoşuna giderse kanalıma abone olup videoma da like atarsanız o bariyeri ver de artık ver. Aynen öyle hocam. Tamam. Şimdi buraya doğru gelme ihtimalleri var gibi duruyor. Ama kaplumbağa yukarıda. Buraya oynamazlar tahmin ediyorum. Hanabi basaya doğru gitti. Şimdi bu benim yanımda oynarsa bundan gank atabiliriz. Şuradan biraz daha altın alalım. Ne kadar altın o kadar iyi. Tamam güzel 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 güzel. Ultin geldi senin. Oynarız. Oyna oynayalım oynayalım. Ultilerini attılar mı acaba?
Hmm, bunlar bayağı. Tamam, güzel. Şimdi oradan bir asist aldık. Hemen aşağıya doğru gidelim. Ultileri yoktu zaten. Aşağıya salmayayım da şunu alayım, öyle gideyim ben bari. Bizim alfa sürekli ölüyor. Tamam, Fanny onu kesti. Şuradan şöyle yapalım, tamam. Aşağıya lane'ime gidiyorum arkadaşlar. Lane'i satmadım. Öyle bir şey düşünmeyin. Johnson benden oynadı. Yanımda olduğu için ben Johnson'a bindim gittim. Şimdi haritada görüşleri yok. Johnson görüş veriyor ama elemanları görmüyorum. Dairot Mayrot nerede acaba? Dairot emmi nerede? Yukarıdalar. Edit'e gittiler. Edit öldü. Dairot'u görmediğim için Hanabi'nin kafasına atlayamam. Onun zaten bariyeri gelmiştir. Şöyle kasılmaya oynayalım diyecektim. Tamam, biz buradan kaçalım hocam. Bunlar bize oynayacakları belli zaten. Kankacım adamlar burada üç kişi yani. Gelseniz mi artık bilemedim. <clears throat> Yani hareketleriniz kafayı yedirtir ya. Keserler onu. Kes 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 kes, bir şey yapamaz. Tamam. Yani bu kadar niye oynadılar onu da anlamadım. Ya burada olduktan geleceklerini tahmin ettim de üç kişi de birden gelmezsin be hocam. Yani kaplumbağa yukarıda. Anlamadım. Zesk abi buradaymış. Ultiyi attı. Tamam, sıkıntı yoktur. Alev atışını da attı. Peki öyle olsun. Ultin yok senin. Minyon push'una oynasak bu zaten burada. Ben mid'e doğru gideyim o zaman. Yani üç kişiyle gerek yok. Oraya boşuna çarpma ya. Elemanlar burada zaten. Ben burayı ittireceğim. Tamam. Zesk'le hiç uğraşamam. Aynen öyle geldim. Tamam. Abi senin hareketlerini yiyeyim ben ya. <laughs> Rafael'ı gördünüz mü? Dolaşımcı kill için ne yaptı? Hareketine bak, kafayı yersin ya. <clears throat> Olur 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 öyle olur.
Ok. Adamlar orada üç kişiydi. Ne yapayım ben, tek mi oynayayım? Ha, yine buradalar ki görüşleri yok. Elemanlar yine burada bu arada, onu da söyleyeyim. Tamam, ben şu midi açalım ya. Kule açmaya gidiyorum ben arkadaşlar. Kule açacağım. Hem kasılalım. Hazır Zesk de burada yokken. Zesk'in ulti. Tamam. Okey, buraya oynayalım. Tamamdır, midi açtık. E, Hanabi zaten kule altından çıkmıyor ya. Ona pek oynamak gibi bir niyetim yok zaten. Midi açtık, iyi oldu. Ben şimdi buradan daha çıkmam. Aşağıyı da açarım. Hanabi çok korkak oynuyor ya. Baksana. Adam sürekli fight'a gitmemiz gerekiyor. Bak nerede olduğu belli değil. Yukarıda. İyi güzel, burayı satmış. Tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok hocam. Burayı da açtık. Çok güzel oldu bu. Dairot Baba orada. Ben burayı yol yaparım. Onu söyleyeyim de. Tamam. Tamam. Edit amca geldi. Okey. Buna fazla zorlamayacağım. Edit zaten buradan çıkmıyor. Yani fight'lara gidebiliriz. Elemanlar zaten sürekli satıyor. Bu benim peşliyor lan. Ne alaka? Tamam. Ben şimdi aşağı gitmeye gidiyorum. Farm arkadaşlar. A D C oldu mu farm. İRİTHEL zaten üç tem olmadan vurmuyor. Tamamdır. Farmımız ne olmuş? Bakalım. altı K farmımız var. Güzel. Şimdi buradalardır gibi sanki. Base aynen gördüm Hanabi. Şimdi bir tane şundan ver. Belki ayakkabı. Araba çarparsa oynayacağım. Arabanın peşinden gidelim bakalım. Lord'a görüş vermiyorsunuz. Bu elemanın ultisi, aha ultisini attı. Çok iyi. Dur bakayım. Tamam, öldü. O be yetişemez zaten.
Gel buraya. Tamam güzel kassın, sıkıntı yok. <clears throat> Adamın hayır ölüme, ölümü pahasına beni sık kovalıyor yani. Ben böyle bir şey görmedim. Ne gerek var öyle şeylere? Hı? Hocam aşağıda fightladınız. Ha, Fanny üçte üç attı. Direct Lord'a girmiş midir? Bir bakayım. Ya. Biz bunu alırız gibi ama Fanny oynasak. Okey. Tamam, Lord'u alalım ya, sıkıntı yok. Burada ne yapıyorlar? Yan yana oynadıklarından mütevellit pek zorlama gibi derdim yok. A D C olduğum için de hiç bu zorlama reaksiyonuna giremem. Oo, oraya bayağı zorladılar. Ay senin stun'la ya. Bunun ultisi nasıl duruyor hocam? Tamam güzel biter. Adamın ultisi duruyor la, şaka gibi. Efani topladı ki burayı. Aa. Halam Valir. Edith'in stun'ına yakalanmışız yani. Val hmm. Bunun da ultisine yakalanmıştı. Eleman sürekli ultiyi bize mi bekletiyor? Ne yapıyor? Atmıyor da. Ne kadar garip oyuncular ya. Cidden garip. Yani oradan takımını parçalamışız. Sen hala ulti atmıyorsun. Şu an hasarımız buraya oturdu ya bizim. Problem yoktur. Yani zorlamaya gerek yok ya. Niye zorluyorsunuz? Kule açtık. Bu Lord'una yeterli. Tamam öldü. Yani bence de. Adairo ta burada. Tamam güzel. Rafael sürekli kurtarıyor ya arkadaşı da. Kurtarsın bakalım. Şimdi bir tane ayakkabı yapmayacağım. Şunu ver. Bir tane Midas koyacağım bu arada ya. Onu kesin koyacağım da. Lord var yani. Lord'u aldı. Çok zorlamaya gerek yok. dokuz K farmım var. Yine sattılar. Benim buraya yok.
Okey, güzel. Ama boş T F atmaya gerek yok ki. Kaç K farmı? dokuz bin yedi yüz K farmımız var. Güzel. Böyle elemanı kesebilir miyim lan? Aynen öyle. Bunu kesme de parçalarım bile. Ormancıları yok, gel. Gel abi gel, ormancıları yok zaten. Biz bunu alırız. Fanny buraya oynamadı. Abi oynaman lazım ya. Oynaman lazım ya. Sanki benim hatam gibi mi? Neyse problem yok, hadi öyle olsun. Ya zaten eşek, rakip eşek oldu mu yok mu? Eşeklerden korkacaksın ya. Neyse olsun, problem yok. Tamam. Ayakkabıyı satalım. Bir tane Midas yapacağız. Midas, Midas. Şey de var orada. Böyle ultilerini alsana. Abi nasıl her şeyler duruyor ya, anlamadım ki ben. Allah Allah. Oğlum siz fight atıyorsunuz. Ulan. Neyse. Şaka gibi komik lan bunlar. Lord'u tutalım bari ya. Minyonlara saldırın da. İlginç. Artık vururuz hocam ya. Kim girdi oraya? Biri girdi.
Bak. Hareketlerine bak, kafayı yersin ya. Saldır abi, hiçbir şeyler yok oyuna ya. Salak eşek bunlar ya. <coughs> Oyun bitti. Evet arkadaşlar, İRİTHEL videomuz da buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşim. Yani iyi oynadık, fena sayılmaz. Rakip bir tuhaf yine oynadı ya. Ulti atmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Yani ilginç. Harbiden ilginçlerdi. Evet, bizimkiler de iyiydi ya, takım da iyiydi. Güzel. yüzde yirmi üç hasar vurmuşuz. yüzde yirmi dokuz takım savaş oranımız var. Yani genelde lane itmeyi oynadığım için kule oranıma bak, yüzde kırk iki.